Berkay'a şimdi sürpriz. Berkay, ilk defa gideceksin. Çok seveceğin bir yere gidiyoruz. Çok hoşuna gidecek bir yere gidiyoruz. Acayip mutlu olacaksın. Hiç tahmin bile edemeyeceksin. Arkadaşlar merhaba. Biz aslında bugün minik var arkadaşlar. Onu almaya gittik. Ama şimdi gelirken de Berkay tutturdu illa shopping center'a gideceğiz diye. Ancak ben şimdi seni alışveriş merkezinden daha güzel bir yere götürüyorum.
Benim bir fikrim var.
Duyabilir miyim? Nereye?
Zıp, zıp.
Vallahi bravo Elif. Vallahi alkış sana. Zıp zıp parka gidiyoruz arkadaşlar. Ama inşallah açıktır. Bilmiyorum açık mı değil mi? Gideceğiz, bakacağız. Berkay tabii şimdi neresi olduğunu bilmiyor ama Berkay çok hoşuna gidecek.
Berkay, zıp zıp park.
Çok hoşuna gidecek. Çok beğeneceksin.
Benim orada en çok beğendiğim şey tırmanma alanı vardı. Bir de şey vardı şöyle. Dönüyordun sen de böyle altına yukarı altına yukarı diye zıplaman gerekiyor.
<laughs> Çok güzel olacak.
Güzel.
Sen bu yolu hatırlıyorsun ama ben hatırlamıyorum daha Zıp Zıp Park nerede. Doğru.
Yola gideceğiz.
Yok yok, doğru.
Değil mi?
Yalnız senin o küpeleri çıkarman lazım ha, söyleyeyim sana.
Evet, çok büyükler.
Berkay, nasıl yapacaksın biliyor musun böyle? Hop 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 zıp zıp zıp. Çok hoşuna gidecek. Ben sana söyleyeyim. Sen şu anda tam anlayamıyorsun ama çok hoşuna gidecek.
Çok güzel.
Arkadaşlar, biz aslında bugünümüzü bu arkadaş için ayırdık. Bu abla için. Alo, uyuma uyuma. Seni bugün başka bir yere ama arabada kalacaksın şimdi, sen birazcık arabada kalacaksın. Ona göre. He? Arabada bir şey, kötü bir şey yapmazsın değil mi? Bak seni kutu da koyacağız oraya. Bir şey yapmak istersen onun içine yap, tamam mı? Yapmaz değil mi bir şey? Ben korkuyorum ama. Bulduk Berkay, geldik Berkay. Ama kapalı, kapalı. Gerçekten kapalı. Kapalı kapalı. Burası komple araba doluyordu ya. Şey diye. Covid Covid diye kapatmışlar Berkay. Gerçi sen şimdi üzülemiyorsun çünkü ne olduğunu bilmiyorsun.
Evet.
Ne olduğunu bilsen üzülürsün de Berkay.
Ablam bile
Bilmediğin için üzülemiyorsun şimdi. Bak, geçici olarak kapalı yazıyor. Biz hiç buraya bakmadan geldik arkadaşlar. Google abla sorsak Google abla biliyormuş bak. Berkay, yağmur olunca bak Luna Park da kapalı. Hiç kimsecikler yok. <laughs> Ne yapacağız? Yalnız gerçekten ne kadar büyük abi bu şey. Kameraya aldıramıyorum. Dönme dolabı. Berkay, nereye gideceğimizi bilmiyorsun ama yani Zıp Zıp Park gibi olmasa da Berkay, Şimdi gene hoşuna gidecek bir yere gidiyoruz, tamam mı?
Evet.
Birazcık eğlenirsin hiç olmazsa. Ben de bir çay içerim, bir kendimize geliriz, tamam mı? Yani Zıp Zıp Park'a gideceğimiz dediği gideceğiz olduğumuz için, yani gidemediğimiz için geldik buraya. <laughs> Tamam mı? Berkay şimdi çok meraklı meraklı bakıyor vallahi. Mini'yi de burada bırakacağız.
Alisa değil, daha karar vermedik. Arkadaşlar Elif'lere Alisa diyor.
Alisa.
Ben daha ismine karar vermedim. Şimdi size soracağız seçeneklere, bakalım ne koyabiliriz ismini. <laughs> Ama o kadar güzel yatıyor ki anlatamam size. Gidin bir masaya oturun, biz geliyoruz. Biz Alisa'yı yerleştirip, pardon, Mini'yi yerleştirip geliyoruz. <laughs> Burada bırakacağım arkadaşlar, kutunun içinde kalsın diye böyle. Ama kapatmayacağım ki ağzını. Korkmasın. Hadi sen uyu orada, biz çabuk geleceğiz, tamam mı? Berkay'ın gönlünü yapıp geleceğiz. Sen yat birazcık orada. Alo. <laughs> Hoşuna gitti mi? Hadi gene idare edersin burada. Ha şunu çıkartalım üstündeki. <laughs> Berkay'a gitti hemen. Sen gene böyle uzaktan bakarsın ona.
Şu an burada topları atmaya çalışıyor kaydıraktan. Berkay kule yapıyor.
Hop. Elif çok güzel bir şeye benziyor. Hı? Çok güzel bir şeye benziyor bu.
Evet.
Ne? Sıcak çikolata arkadaşlar.
Ama
Gel, nereye gidiyorsun? Berkay. Berkay. Nereye gidiyorsun? Gel. İyi hadi oyna, tamam. Tadını merak ediyorum. Tatlı mı? Sıcak çikolata. Çikolata tabii ki tatlı olacak değil mi? Bakayım, iddiaya giriyor muyuz gene? Onun hepsini yersen. O neler öyle ya? Patates gibi onlar.
Mantı gibi.
Mantı mı? Onun hepsini yersen. Elif, o küpeler sana büyük gelmiyor mu? Ben de daldan dala atlıyorum da. Bir şöyle bir yandan bir göster. Çok büyük kızım onlar ya. Gel, sana yemek geldi bak, patates kızartması senin onlar. Hadi otur bak. Kim dedi ben Berkay'ı ikna edemem diye, bak geldi kendi başına. Hani ayakkabılar nerede? Gel, getirdin sen onları, gel. Bak burada ayakkabılar bak. Nerede uyuyor arabada Alisa, tahmin edin.
Kutusunda.
Aynen öyle, vallahi kutusunda uyuyor. <laughs> Bak bak, kutunun içinde şu anda. Ben görüyorum, siz görebiliyor musunuz? Merhaba, arkada girmiş. Kutunun içine girmiş mırmır. <laughs> Gel.
Berkay, şimdi biz o Yemen kahvesinde yemek yedik. Sen de normal yemek yeseydin olmaz mıydı? İlla süt veya ayran mı olması lazım? Nasıl, eğlendin mi? Güzel miydi burası? Gene gelelim mi? Gene gelelim mi? Hadi bir öpücük gönder arkadaşlara.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz. Biz Berkay'ın zıp zıp ihtiyacını giderdik böylece. Burada birazcık zıpladı değil mi Berkay? Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Mu? <laughs> Kocaman öpüyoruz mu bak? Alisa ne kadar güzel. Sen bize çok çabuk uyum sağladın ya. Çok uslu uslu duruyorsun sen. Aa.